Oo Ahmetciğim, yüzünü gören cennetlik, nerelerdesin sen ya? Piyangodan yüz milyon çıkınca hiç ortalıkta görünmez oldun. Ya kanka biliyorsun piyangodan para çıkınca millet darlıyor. Ben de o yüzden çok fazla ortalıkta görünmüyorum. Kanka hadi millet darlıyor da kardeşim dediğin arkadaşlarını da unuttun. Ne aramak var ne sormak var. He bir de eskiden cimriydin, ondan bundan borç alırdın, ödemezdin, ondan sonra üstüne yatardın. Geçen yine birilerinden borç almışsın, iki gün sonra öderim demişsin. Bir ay geçmiş üzerinden yine ödememişsin oğlum adamlara parasını. Niye ödemiyorsun oğlum adamlara borcunu? Dünya kadar param var lan. Zengin oldu da değişti demesinler diye. Oğlum ne patladı lan? Uçak mı düşecek yoksa niye sallanıyor bu uçak? Kanka sanırım hiç iyi şeyler olmuyor.
Dikkat dikkat, kaptan pilotunuz konuşuyor. Hava boşluğuna girdiğimizden dolayı yüksek bir patlama sesi duyulmuştur. Önemli bir şey yoktur, iyi yolculuklar dileriz.
Arkadaşlar kaptan pilotu duydunuz, önemli bir şey yokmuş, sakin kalmamız gerekiyor, panik yapmayın lütfen. Allah, öleceğiz sanırım, ölmek istemiyorum ben, Allah. Oğlum sakin ol, bir şey yoktur yine, kaptan pilot şimdi açıklama yapar, merak etme.
Dikkat dikkat, kaptan pilotunuz konuşuyor. Eşhedü en la ilahe illallah.
Lan! Bu hafta sonu çok canım sıkılacak. Nedenmiş oğlum? Hasan, Ahmet ve Bilal Hasan'ın dedesinin yanına Erzurum'a gittiler anneciğim. Siz benim onlarla gitmeme izin vermediniz. Yavrucuğum bak, ben uçağa binmekten korkuyorum. Sizin de binmenizi istemiyorum, tamam mı? Uçakla gitmek tehlikeli. Anneciğim uçaklar en güvenilir ulaşım araçlarından bir tanesi. Hatta dünyada eşekler tarafından öldürülen insan sayısı uçak kazalarında ölen insan sayısından bile fazla.
on beşincisini düzenlediğimiz Genetik Bilim Kongremize hoş geldiniz. İngiliz, Alman ve Türk bilim adamları yeni buluşlarını sizlere tanıtacaklar. İlk konuşmacı olarak kürsüye İngiliz bilim adamı Michael Steven geliyor.
İngiliz bilim insanları olarak balık ve devenin genlerini birleştirdik. Kolesterolsüz et ürettik.
Almanlar olarak tavuk ve inek genlerini birleştirdik. Bu sayede de hızlı bir üreme gerçekleştirip dünyadaki et problemini çözmek istiyoruz.
Son olarak da genetik bilime katkılarını anlatmak üzere Türk bilim insanı Abdurrazak Bey'i davet ediyorum kürsüye.
Türk bilim insanı olarak bilim dünyasına çok büyük katkılar sağlayacak olan buluşumuzu anlatmak üzere buradayım. Biz de karpuz ve hamam böceği genlerini birleştirdik. Bu sayede karpuzu kesince çekirdekler sağa sola kaçıyor ve çekirdeksiz karpuz yiyebiliyorsunuz. Eve hırsız girmiş olabileceği hiç aklıma gelmedi memur bey. Ta ki takılarımın olmadığını görene kadar. Yani hanımefendi, bütün dolaplar ve çekmeceler açılıp her şey yerlere saçılmışken bile bir hırsızın eve girmiş olabileceğinden nasıl şüphe etmezsiniz? Şey memur bey, oğlum biraz dağınıktır da dünkü çıkardığı çoraplarını aradı zannettim. Komiserim merhaba, iyi günler.
Buyurun.
Dün gece bizim evimize gece iki sıralarında hırsız girmişti. Hırsızın polis ekiplerince yakalandığını ve bu karakola getirildiğini haberini aldım. İzniniz olur ise hırsız ile görüşmek istiyorum.
Hırsızla görüşmek mi? Neden görüşmek istiyorsun?
Gecenin o vaktinde babamı uyandırmadan evin içine nasıl girmiş onu öğrenmek istiyorum.
Evet, istediğiniz yere geldik beyefendi.
Ne kadar tuttu acaba?
üç yüz yetmiş lira beyefendi.
Buyurun ben size dört yüz lira vereyim.
Ee, taksiyi yeni arkadaştan teslim aldım da otuz lira bozuk param yok maalesef beyefendi. Hakkınızı helal edin artık.
O zaman otuz liralık daha sür abi.
Beyefendi, gelmek istediğiniz yere vardık ya.
Ya kardeşim sen otuz liralık daha sür. Ben geri yürürüm. Fakiriz ama keriz değil. Ay inanamıyorum. Ay inanamıyorum, ben yanlış mı görüyorum? Bu ne böyle? Bu ne böyle Nuri? Bu ne böyle? Hanım ne oluyor? Bir sakin ol. Vallahi hiç sakin olamam. Hiç sakin olamam. İnme inecek şimdi bana. Ya ne oldu ne oldu? Bir söyle ne oldu? Ceren'in kredi kart ekstresi gelmiş tam yirmi beş bin lira. Bu kız bankayı mı satın aldı acaba? Ya bunun için mi bağırıyorsun ya? yirmi beş bin lira çok para. Her şey ateş pahası zaten. yirmi beş bin çok para değil mi? Nuri bu çocuk ayakkabı mı aldı yoksa ayakkabı fabrikası mı kurdu? Hemen odasına git uyar şunu. Ya bir sakin ol. O genç bir kız tabii ki para harcayacak. Tabii ki giyinecek. O Trendyol'un kraliçesi, benim de prensesim. <laughs> Trendyol'un kraliçesi mi?
Nuri bu gidişle biz sokakta kalacağız. Sen babasın, biraz otorite koy. Gitti ki Ceren, bu rezalet ne? Rezalet mi? Bence gayet normal. Zaten her şey ateş pahası. Bir kazak iki bin lira. O da indirimde. Ya Nuri sen niye bu kadar rahatsın? Kızım bizi batırıyor, sense normal diyorsun. Ya hanım, Ceren'in ruhu zengin. Bırak hayatını yaşasın. Hem kartın limiti olunca durur zaten. Birazcık abisine örnek alsa ya şu kız. Bak abisi geçen ay sadece bin beş yüz T L harcamış. bin beş yüz T L mi? Lan hayvan, lan hayvan, bin beş yüz T L kredi kartıyla ne aldın lan sen? Şu eve bir ekmek alıp gelmezsin. bir lira katkın yok ama bin beş yüz T L harcamayı bilirsin. Bu parayı hayatta ben ödemem. Eşek gibi sen ödeyeceksin. Git nerede çalışırsan çalış öde. Defol lan evden. Defol. Defol, kovdum seni. Evlatlıktan da reddettim. Aşkım bak, çocuğumuz olunca kesinlikle ona yalan söylemeyelim, tamam mı? Ben çocuğa yalan söylenmesinden kesinlikle çok nefret ediyorum. Aynen aşkım, çok haklısın. Kesinlikle yalan söylemeyelim. Babacım biraz daha duyayım parkta lütfen ya. Lütfen biraz daha duyayım ya. Oğlum hava karardı. Kaç saattir buradayız ya. Artık parkta kapanıyormuş. Salıncaklar falan da evine gidecekmiş. Uyumaları gerekiyormuş. Yoksa büyüyemezlermiş. Hadi bakalım, iyi geceler salıncak. İyi geceler kaydırak. Oğlum emzik evi terk etti diyorum, anlamıyor musun? Sen artık büyümüşsün. Başka bebeklere gitmiş o da. Ben emciğimi istiyorum babacım ya. Ben emciğimi çok seviyorum. Bırakamam onu ya. Bırakamam. Alo, emzikle mi görüşüyorum acaba?
Alo, buyurun, ben Emzik.
Alper sizi soruyor sabahtan beri de onun için aramıştım.
Alper büyüdüğü için ben evi terk ettim. Alper emzik kullanmaya devam ederse dişleri yamulur, ağzından da solucanlar çıkar.
Bak gördün mü oğlum? Emzik kendi ağzıyla söyledi evi terk ettiğini. Babacım lütfen biraz daha kalalım denizde. Ben yüzmeyi çok seviyorum babacım. Oğlum denizden çıkmamız gerekiyor. İnsanların vakti dolmuş. Balıklar gelecekmiş artık. Onlar yüzecekmiş. Oğlum buradan oyuncak alamayız. Buradaki oyuncakları satmıyorlarmış. Burası sergiymiş. Bak herkes bakıyor sadece. Kimse almıyor oyuncak.
Evet arkadaşlar, dersimize başlıyoruz. Kitaplarınızın yetmiş ikinci sayfasını açar mısınız?
Öğretmenim ödev vermiştiniz. Ödevleri kontrol etmeyecek misiniz? Bilal ödevini yapmamış. Öğretmenim Hasan okula telefon getirmiş. Derste telefonuyla oynuyor. Öğretmenim Cevdet derste sakız çiğniyor. Geçen hafta bu dersimizde sözlü yapacağımı söylemiştim. Listeden seçmeden önce gönüllü olarak sözlüğe kalkmak isteyen var mı çocuklar? Öğretmenim siz haftaya sözlü yapacağım çalışın gelin demenize rağmen Ahmet çalışmamış. Bence Ahmet kaldırın sözlüğe. Ahmet haftaya sözlü yapacağım dememe rağmen neden çalışmıyorsun yavrum? Kalk bakalım sözlüğe, çalışmamanın sonuçları neler oluyormuş gör bakalım.
Sözlüden doksan aldım Hasan. Bizi ispiyonluyorsun ya, öğretmenler de karşılığını veriyor işte. Keşke senin de öğretmenlerle benim gibi aran iyi olsaydı da ders çalışmak zorunda kalmasaydın. Keşke sen de ders çalışmak zorunda kalsaydın da öğretmenlerin yalakası bir köpek olmasaydın. Kanka istersen biraz yavaşla, bayır aşağı çok hızlı gidiyorsun. Sen Togg'u biliyor musun? Yo, bilmiyorum. Hasan, Bilal haklı bak, biraz yavaşlasan çok iyi olacak. Sen biliyor musun peki Togg'u? Abicim şu anda araba muhabbeti yapmanın sırası değil, yavaşla çabuk. Sen Togg'u biliyor musun bilmiyor musun onu söyle. Biliyorum, ne olmuş yani? O zaman freni nerede çabuk söyle.